Topraklarımızdan bereket fışkıran Adana'mızda bugün patates hasadını yapıyoruz. Malumunuz yaşanan don afetinden dolayı geçen yıla göre yaklaşık yirmi beş günlük bir gecikmeyle hasadımızı bu sene yaptık. Fakat çiftçilerimiz gerekli bakım çalışmalarını yaptıkları için iyileştirme faaliyetlerinin sonucunu bugün tarlalarımızda görmek bizler için de ayrı bir mutluluk, ayrı bir gurur. Don afetinde yüzde yirmiye yakın bir patateste hasar tespitimiz vardı. Fakat bu zarar yüzde on on beş seviyelerinde görmüş olmak bizi de açıkçası mutlu etti. İlimizde tarımsal üretim planlaması kapsamında patates üretimi yapıyoruz. Üretim planlaması kapsamında ilimizde bu yıl yetmiş bin dekarlık alanda patates üretmeyi hedeflemiştik. Saha gözlemlerinde yaptığımız çalışmalar geldiğimiz noktada da yaklaşık yetmiş bin dekar civarında bir patatesi üretmiş olmak da tarımsal üretim planlaması kapsamında hem arz güvenliğini hem de fiyat istikrarının sağlanması açısından da bizim için önemliydi. Bunu da Adana yerelinde başarmış olmak da bizler için ayrı bir gurur. Patates hasadında açıkçası şunu net olarak söyleyebiliriz ki ülkemizin ihtiyacı olan patatesi turfanda olarak Adana'dan daha sonraki dönemlerde de diğer illerimizden yaparaktan sorunsuz bir şekilde yeterince üreteceğimizi düşünüyoruz. Adana'mızda sadece yemeklik ve sanayi yönelik değil, kuzey bölgemizde Tufanbeyli ilçemizde de tohumluk olarak patatesimizi üretiyoruz. Ama şunu net olarak söyleyeyim, birçok üründe olduğu gibi turfanda olarak patatesi de Adana'da yetiştiriyor olmak da bizler için ayrı bir gurur. Çiftçilerimiz üretiyor, ülke ekonomisine katkı vermeye devam ediyor.